Ben büroya bakacağım. Bir şey olursa haber ver bana.
Tamam abi. Dikkatli ol abi.
Ankara'daki adam haklı çıktı abi. Rıza komiser bela.
Adam biliyor yaptığımızı. Her yaptığımızı biliyor.
Öbür iki komiser de. Herifler resmen kafa buldu benimle.
Hilmi ile başladık, devam edeceğiz Hurşit. Yok başka çaresi. Ya onlar bizi götürecek ya biz onları.
Gidip depodan şu makineleri alalım abi.
Adamların hazır mı?
Hazır abi.
Evet usta.
Mesut, bir şeyler yakaladım usta. Banka ekstrelerim. Faks geçiyorum şu anda.
Yenal faks.
Baş üstüne komiserim.
Her ay İsviçre'deki bir hesaba düzenli aralıklarla yollanan bir para. Yanında ANK notu var. Ankara'nın kısaltılmışı gibi geldi bana. Sonuncusu bu sabah yollanmış. Bir araştırın.
Tamamdır usta.
Nerede bu bekçi? Uyudu mu, zıbardı mı, ne halt etti?
Kimdi bu gece nöbetçi?
Yeni başlayan adam. Mehmet'le birlikte.
Abi birileri geliyor, kaybol.
Tamam.
Neredesin Mehmet?
Abi su dökmeye gitmiştim, ayıptır söylemesi.
Senin adam nerede?
Arka tarafları dolaşıyor.
İyi. Ben emanetleri çıkarayım abi.
Çabuk ol.
Bir şey mi lazımdı beyim?
Sigaram bitmiş.
Buyur beyim, benden yak.
Yok yok, onu içmem.
Bakkaldan alayım başka bir...
Yok, ben hallederim.
Tamam mısın?
Tamam abi. Senin başkomiserin işi bitik.
Adamın evini öğrendiniz değil mi iyice?
Bizzat keşif yaptım abi.
Rıza babaymış. Nalları dikince ne babalık ne bir şey. Bizle uğraşmak ne demekmiş görsün. Şu yeni gelen adamı gördün mü?
Sahi ya, nerede bu herif? Neredesin sen be?
Bakıyordum abi, ne nerede öğrenmeye çalışıyorum.
Biraz çabuk öğrensen iyi olur.
Tabii abi.
Bu sabah çok mu aradınız?
Ne bileyim abi, Mehmet getirdi.
Kolay gelsin. Senin canın mı sıkkın?
Yok işte yok. Bir bile fazla şu kağıda.
Bilal'in kağıdı mı bu?
Hı hı.
O çocuk sana bir şey yaptı mı? Ters bir şey.
Yok canım, ne yapacak ki?
Ayla, yüzüme bak. O çocuk sana ters bir harekette bulundum.
Beni sorguya mı çekiyorsun Rıza?
Gerekirse çekerim.
Evet, diyelim ki yaptı bir terslik. Sen ne yapacaksın? Gelip tutuklayacak mısın Bilal'i?
Karımı korumak için polis olmam gerekmiyor değil mi?
Lütfen bu işi bana bırak, ben hallederim.
Emin misin?
Evet, hallederim.
Öyle olsun. <laughs> Ne günlere kaldık. Biz talebeyken kırık nokta aldık mı utancımızdan hocanın yüzüne bakamazdık.
Onlar eskiden hayatım, artık bitti.
Bir zamanlar Amerikan filminde görüp hayret ederdik. Liselerde kıyamet kopar. Okul polisleri vardır. Bu ne biçim memleket derdik. Hadi bakalım buyur. Şimdi ne yapacağız? Efendim Çoban.
Özcan'la Hurşit şimdi depodan çıktılar. Adamların yeni hedefi belli. Seni vurmaya gelecekler Rıza Baba.
Babana inanamıyorum.
İnsan bu halde çıkıp gelmeyi nasıl göze alır?
Pişmanlık. Arınma isteği.
Hayır Zeynep. Bencillik bu. Düpedüz bencillik.
Bak her şeye rağmen o senin...
Sakın bana o senin baban diye başlama lütfen.
Ama öyle canım. Bunu değiştiremezsin.
Biz de onun çocuklarıydık. Bir karısı vardı. Tamam. Bir kadın, güzel bir kadın gördü, çarpıldı. Diyelim ki aşk oldu.
Hayatta aşk diye bir şey var ama.
Başlarım ben böyle aşka be. Aşk, aşk, aşk. Suyunu çıkardılar bu aşkın. Her şey aşk mı ya? Başka bir şey yok mu bu hayatta? Sevgi, bağlılık, dostluk, birlikte büyüttüğün çocuklar.
Tamam canım tamam. Sakin ol.
Kendi hayatını da enkaza çevirdi. Battı batacak. Şimdi sığınacak bir liman arıyor. Bu bencillik değildir de nedir bu?
Onu hiç bağışlamayacaksın değil mi?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Mesut. Efendim abi.
Murat, Zeynep yanında mı?
Evet abi.
Tamam, biz yukarıdayız. Acilen toplanmamız gerekli.
Tamam. Hadi.
Dur polis! Dur polis! Dur! Gelin gelin gelin.
Siz durun.
Sen tahminimden de salakmışsın.
Alo, Hurşit.
Aradığın numara devre dışı Özcan. Ben başkomiser Rıza.
Kalk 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 kalk, kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldır kaldır kaldır.
Bakın bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Paketleyin abi.
Başkomiserim.
Evet Zeynep.
Şahin Kimya'dan gönderilen paraların kime gittiği bulundu.
Kime?
Sağlık Bakanlığı'ndan üst düzey bir bürokrat. Kızı İsviçre'de master öğrencisi. Onun hesabına.
Bana müdür beyi bağlar mısın?
Değerli izleyiciler, ilaç yolsuzluğu çetesine büyük darbe. Aralarında Sağlık Bakanlığı bürokratları, eski yeni siyasetçiler ve çok sayıda iş adamının bulunduğu ilaç çetesi çökertildi. İstanbul Asayiş Büro Amirliği ekiplerince düzenlenen operasyonda devlete yüksek miktarda pahalı ilaç satarak bütçeden beslenen çete depoladıkları ilaçlarla birlikte yakalandı.
İşte budur.
İşte şimdi Hilmi'ye borcumuzu ödemiş olduk.